Tekrar merhaba arkadaşlar. İşaret incelemesiyle devam ediyoruz. Şuradaki notlarımızı bir anlamaya çalışalım. Ne diyor birinci notumuz? Aynı işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü pozitiftir diyor arkadaşlar. Yani ne diyor? Artıyla artı veya eksiyle eksi. Bunları birbirine bölsen de veya çarpsan da sonuç ne oluyormuş arkadaşlar? Sonuç hepsinde de artıymış. Fakat zıt işaretli, ters işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü negatiftir diyor. Yani artıyı eksiye bölersem veya eksiyi artıya bölersem veya eksiyle artıyı çarparsam, artıyla eksiyi çarparsam her durumda bunlar negatif oluyormuş. Evet, sıfırdan büyük olan sayılara pozitif sayılar, sıfırdan küçük olan sayılara negatif sayılar denir demiş arkadaşlar. Şimdi pozitiflik, negatiflik nasıl bir şeydi? Sıfırın sayı doğrusunda hatırlarsanız sıfırın sağ tarafına biz pozitif sayılar, sıfırın sol tarafına da negatif sayılar diyorduk. Pozitif sayıların bütün reel sayı kuvvetleri pozitiftir. Bunda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Pozitif üzeri eksi 5 de olsa pozitif olacak. Negatif sayılar işte arkadaşlar burada birazcık kafa kurcalayıcı şey olabilir. Ama çok da karışık değil. Anlamaya çalışalım. Diyor ki negatif sayıların çift sayı kuvvetleri pozitif, tek sayı kuvvetleri negatiftir diyor. Örneğin arkadaşlar mesela eksi 2 üzeri 3 dersek. Bak negatif bir sayının tek kuvveti. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla yapalım, ne çıkıyormuş sonuç? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı nedir? Artı 4. 4 çarpı eksi 2 artı ile eksinin çarpımı eksi 8 yaptı. Bakın arkadaşlar neymiş? Negatif bir sayının tek kuvveti negatifmiş. Ha, değerinin önemi yok. Biz şu an sadece pozitiflik, negatiflik inceliyoruz. Peki aynı şeyi çift kuvveti için yapsak. Mesela eksi 2'nin karesi için yapsak. Eksi 2 çarpı eksi 2 ne oldu? 4 artı 4 yani pozitif arkadaşlar. Veya eksi 2'nin dördüncü kuvvetini düşünelim. Biraz büyütelim. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti. Ne olur? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Şimdi eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı artı 4. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı yine artı 4. 4 ile 4'ün çarpımı pardon 16 olur arkadaşlar. Evet, demek ki negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri pozitif oluyormuş.
Evet, sorularımıza geçelim. A pozitif bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatiftir diyor arkadaşlar. Bakın A üzeri eksi 2 demiş. Bunun hiçbir şeyi yok. Pozitif sayının kuvveti ne olursa olsun neydi sonucu? Pozitifti. Peki bakın B şıkkı eksi eksi A'nın küpü. Şimdi A'nın kendisi neydi? Pozitifti. Eksi A nedir? Negatif. Negatif bir sayının tek kuvveti nedir? Negatif. Bakın burası negatif bir sayı. Eksi 5 gibi, eksi 7 gibi bir sayı olacak. Fakat önünde bir eksi daha var. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için bunun sonucu yine pozitif olur arkadaşlar. Pekala. Diğer şıkkımıza bakalım. Eksi A'nın eksi A'nın eksi 3. kuvveti. Şimdi şu eksiyi dursun arkadaşlar. Onunla alakamız yok. En son onu kullanacağız. A üzeri eksi 3. Pozitif bir sayının ne olursa olsun sonucu, kuvveti ne olursa olsun sonucu pozitiftir. Pozitif sayının önünde eksi olursa artı ile eksinin çarpımı eksi olur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Diğer şıkları da inceleyelim arkadaşlar. A üzeri eksi 1 pozitif üzeri ne olursa olsun sonuç pozitifti. Eksi A'nın karesi. İçerisi ne olursa olsun karesi pozitif olur arkadaşlar. Evet, cevabımız C şıkkıymış. Devam, diğer sorumuza bakalım. A kare çarpı B, A, B, C sayılarının işaretlerini bulunuz demiş. Arkadaşlar bu tip sorularda ne yapacaksınız? Öncelikle kuvveti çift olandan hareket edin. Neden? Bir sayının kuvveti çiftse sonucu daima pozitiftir. O zaman A kare çarpı B küçüktür 0 diyor. Biz ne dedik az önce? Bu mutlaka pozitif dedik. Pozitifle bir sayıyı çarpmış, negatif olmuş. Sıfırdan küçük olmuş. O zaman soru işareti dediğim şey eksi olmayacak mı arkadaşlar? Yani şuraya A, B, C diye yazalım arkadaşlar. Bu soruları karıştırmamak için notunuzu alın arkadaşlar. B'nin eksi olduğunu bulduk. Bu bir. Peki B'yi eksi bulduk. Artık B'den hareket edeceğiz. B çarpı C büyük 0. B eksi ise C'nin de mutlaka eksi olması lazım ki sıfırdan büyük olsun. Demek ki C de eksiymiş. Güzel. A çarpı C küçüktür 0 diyor. C'nin eksi olduğunu biliyorum. O zaman A'nın mutlaka artı olması lazım. Biz A, B, C'yi işaretleriyle artı, eksi, eksi şeklinde bulduk. Devam ediyoruz. A, B, C, D, E çarpımları tek sayı olan tam sayılardır. Çarpımları tek sayı. Bak teklik, çiftlik ve pozitifliği bir arada sormuş arkadaşlar. Şimdi A çarpı B çarpı C çarpı D çarpı E neymiş? Tekmiş. O zaman az önce, bundan bir önceki derste öğrendiğimiz gibi arkadaşlar neydi? Neydi? Bunların sonucu tekse bunların her biri tektir. Evet.
Dolayısıyla eksi 2 üzeri A artı B. Şimdi tekle teki toplarsak ne olur arkadaşlar? Mutlaka sonucu çift olur. Eksi 2 üzeri çift. Ne olurdu? Bunun sonucu mutlaka pozitifti. Ne diyor? Hangileri pozitiftir? Tamam, bu pozitif. Biri bulduk. Eksi 3 üzeri A çarpı D çarpı E. A çarpı D çarpı E tek çarpı tek çarpı tek tektir arkadaşlar. Eksi 3 üzeri tek. Negatif bir sayının tek kuvveti neydi? Daima negatifti. Gitti. Eksi 5 üzeri eksi 5 üzeri 2C eksi E demiş arkadaşlar. Şurayı silelim karışmasın. Eksi 5 üzeri 2C eksi E. 2C'nin çift olduğunu biliyoruz. E'nin de tek olduğunu biliyoruz. Çift eksi tek nedir arkadaşlar? Tektir. Yani eksi 5 üzeri tek bir sayı. Sonucu mutlaka negatif olur arkadaşlar. Yalnız 1 pozitifmiş. Devam edelim arkadaşlar. Evet, burada bir şeyler demiş. Dikkat edin. A küçüktür B'den, o da küçüktür 0. Tamam. Buradan ne anlıyoruz? A ve B'nin ikisinin de negatif olduğunu anlıyoruz. A artı C de A artı C de büyükmüş sıfırdan. Buradan ne anlıyoruz? C'nin pozitif olduğunu anlıyoruz. Ama arkadaşlar burada bir husus var. Dikkat edin. A artı C pozitif diyor. A B'den daha küçük. Mesela eksi 3 ise bu eksi 5 gibi bir sayı. Şuradaki nota göre. A artı C bile pozitif olduğuna göre B artı C hayli hayli pozitiftir değil mi? Bu bir dursun. Çünkü birazdan lazım olacak gibi duruyor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi hangisi daima pozitiftir? A çarpı C diyor. A ile C zıt işaret, çarpımları pozitif olamaz. A artı B bölü C. A ile B ikisi de aynı işaretli, sonuçta negatif olacak. Bölü C. C de pozitif. Negatifi pozitife bölersek sonuç negatif olur. Bunu da istemiyoruz. A eksi B bakın. Şimdi burada bir şeyi söyleyelim arkadaşlar. Mantıken bulunabilir aslında. Büyük sayıdan küçük sayı çıkarsa pozitifmiş negatifmiş fark etmez. Mesela negatif sayılar da işte eksi 5 ile eksi 4 buralarda da geçerli bu kural. Tamam mı? Büyükten küçük çıkıyorsa sonuç daima nedir? Pozitiftir. Küçükten büyük çıkıyorsa sonuç daima negatiftir arkadaşlar. Şimdi A eksi B diyor. Şimdi B daha büyük değil mi? A'dan. Dolayısıyla A eksi B dediğimiz şey küçük eksi büyük. Neymiş? Negatifmiş. Negatifmiş. Eksi bölü.
C eksi A. C'nin kendisi pozitif. Eksi A dediğimiz şey A negatif olduğu için bak eksi A dediğimiz şey A negatif olduğu için mesela burada kafa karışan öğrenciler var arkadaşlar. Kafası karışan öğrenciler var. Eksi eksi 5 gibi düşünün. Bak eksi ile eksinin çarpımı artı 5 olur. Dolayısıyla şu ifade C pozitif eksi A da pozitif sonuç olarak pozitif oldu. Eksi bölü artı nedir? Eksidir. Cevabımız bu da değilmiş. Silelim şuraları. Ne diyor? B artı C diyor arkadaşlar bak. Az önce yazmıştık. A artı C bile pozitifti. Dolayısıyla B artı C hayli pozitiftir. Güzel. Pozitif bölü B eksi A. B'den eksi A. Şimdi arkadaşlar <clears throat> dikkat edin. Büyükten küçük çıkmasıdır bu. Neden? Çünkü şurada yazıyor bakın. B daha büyük diyor. B eksi A büyükten küçük çıkması. Büyükten küçüğü çıkarırsak daima ne olurdu? Pozitif. Ne oldu? Artı bölü 6. Pardon, artı bölü artı cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Evet, uzatmayalım. Diğer şıkkı incelemeyeceğim. Diğer soruya geçelim. Şimdi yine bir sıralama vermiş. Hangisi negatiftir diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Şurada 0, küçük C, o da küçük D demiş. Sonra o da B'den büyükmüş, o da A'dan büyükmüş. Burada arkadaşlar önemli olan işte bunların hani hızlıca hayal etmeniz lazım. İşte mesela bu eksi 5'te bu eksi 3 gibi bir değer, tamam mı? Bir de büyüklük küçük az önce gösterdiğimiz şey büyük eksi küçük neydi? Daima pozitif. Küçük eksi büyük neydi? Daima negatif idi. Bunlar her zaman geçerli. Olduğuna göre hangisi negatiftir diyor arkadaşlar. A artı B. A artı B. Şimdi A artı B ikisi de negatif. Şuraya işaretleri yazalım hadi. A, B, C, D. Eksi, eksi, artı, artı. Değer de verebilirsiniz arkadaşlar ama değer vermek yani aslında ben matematiği yapamıyorum da değer verip geçeceğim. Yani bu tür sorularda. Çünkü basit arkadaşlar. Hayal edebilirsiniz yani bir müddet sonra alışabilirsiniz. Zaten bunlar da zihnimizden hızlıca değer vermelerin sonucu. Peki A artı B bölü A diyor. Negatif iki sayıyı toplarsak negatif bölü negatif ne oldu? Pozitif oldu gitti. D eksi C bak. D pozitif. C de pozitif ama şuraya bakacağız arkadaşlar bak. D eksi C büyük eksi küçük. Büyükten küçük çıkartırsak pozitif olmadı. Yine olmadı. Devam ediyoruz. B eksi D bakın. B eksi D küçük eksi büyük nedir? Negatiftir. Sonra C eksi D bak. C eksi D şuraya bakıyoruz. C eksi D küçük eksi büyük yine. Küçük eksi büyük. Ne oldu? Negatif. Negatifi negatife bölersem pozitif olur. Bu da değilmiş. Tamam.
A çarpı D. A çarpı D. Şimdi A çarpı D nedir? Görüyorsunuz arkadaşlar. Negatif. Eksi ile artının çarpımı negatif. Bölü C eksi B. C'den B'yi çıkartıyorum. Pozitiften negatifi çıkarıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı. İki tane pozitif sayının toplamı artı yapar. Eksi bölü artıdan cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Evet. A tek B çift tam sayılardır demiş. X, Y, Z'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? A tek, B çift. Ne demiştik arkadaşlar bu sorularda? Gerçi pardon, burada şey yapmıyormuş. A tek. O zaman eksi 2 yani negatif bir sayının tek kuvveti ne oluyordu? Negatif oluyordu. Dolayısıyla X, Y, Z dersek X eksiymiş arkadaşlar. Eksi 3'ün B yani çift kuvveti. Eksi 3'ün çift kuvveti arkadaşlar ne olur? Pozitif olur. Pozitif olur. Eksi 4'ün A artı B. Şimdi A artı B nedir? Çift artı tekten tek olur. Eksi 4'ün tek kuvveti eksidir arkadaşlar. Eksi artı eksi olacak cevabımız. Devam edelim. Evet, A, B, C'nin işaretleri. Az önceki şey işte. Şimdi bu tür sorularda ne yapacaktık biz? İlk önce üzeri çift olandan hareket edecektik. A kareden. Şimdi A kare çarpı B büyüktür 0 diyor. Biz A karenin pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman buradan dolaylı yoldan B'nin de pozitif olduğunu öğrenmiş olduk. Güzel, B'yi bulduk. Silelim. Artık B'den hareket edeceğiz. Bakın burada B var. B çarpı C büyüktür 0 diyor. B'yi pozitif bulduk. O zaman mutlaka C ne olacak? Pozitif olacak arkadaşlar. Bu da gitti. A küp çarpı C üzeri 5. A küp çarpı C üzeri 5. Şimdi üzeri tekse arkadaşlar sayının işaretiyle sonuç daima aynıdır. Tamam mı? Sayı eksi ise sonuç da eksidir. Sayı artı ise sonuç da artıdır. Dolayısıyla C pozitif olduğuna göre C üzeri 5 pozitiftir. O zaman ne diyor bir de? Küçüktür 0 diyor. O zaman A küpün negatif olması lazım. Dolaylı yoldan A'nın da negatif olması lazım arkadaşlar. Eksi artı artı eksi artı artı. Evet. Geldik diğer bir soruya. Eşitsizliklerini sağlayan ABC gerçek sayılarının işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada A kare küçüktür A diyor. A kare küçüktür A. Bu durumun olabilmesi için arkadaşlar A'nın küçük bir büyük sıfır olması lazım. Hocam ezberleyecek miyiz? Arkadaşlar istiyorsanız zihnen aksi bir şey düşünün. Yani A'nın 0 ile 1 arasında olmadığı bir durum düşünün. Bulamayacaksınız arkadaşlar. Ama eşitsizlikler konusunda bu hususa değiniyoruz. Biz basit eşitsizlikler konusunda değiniyoruz. A kare küçük a'yı gördüğünüz zaman mutlaka a'nın 0 ile 1 arasında olduğunu anlayacaksınız. Tamam. Peki arkadaşlar, 0 ile 1 arasındaki bir sayı nedir? Pozitiftir. Şuraya yazalım. A, B, C. Neymiş? A'yı pozitif bulduk. Güzel. A'yı pozitif bulduk. Bakın şurada ikinci şıkta ne diyor? A artı B küçük 0. A artı B küçük 0. A'nın pozitif olduğunu biliyorum. O zaman buradan B'nin negatif olduğu ortaya çıkmaz mı arkadaşlar? Çünkü pozitifle ancak negatif bir sayıyı toplarsam sıfırdan küçük olur. B'nin negatif olduğunu bulduk. B çarpı C küçüktür 0 diyor. B negatif. O zaman C pozitif olmalı arkadaşlar. Artı, eksi, artı, artı, eksi, artı.